Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Exocin damla nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Exocin beş milimlik plastik şişelerde bulunan saydam, soluk ile açık sarı yeşil renkli bir göz damlasıdır. Etkin madde olarak ofloksasin içerir. Ofloksasin, kinolonlar adı verilen ilaç grubunun bir üyesidir ve gözde enfeksiyona neden olan bakterilere karşı etkili bir antibiyotiktir. Exocin, erişkinlerde ve çocuklarda gözün dış bölümünde görülen enfeksiyonların tedavisinde kullanılır. Exocin'i kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Exocin'i şu durumlarda kullanmayınız. Ofloksasine, ilacın bileşimlerinden herhangi birine ya da kinolonlar grubundan benzer ilaçlara karşı alerjiniz varsa, çocuğunuz bir yaşın altındaysa, hamileyseniz, hamile olma ihtimaliniz varsa veya emziriyorsanız. Exocin damlayı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Exocin'i kullandığınız sırada yüzünüzde ve boğazınızda şişme, nefes almada güçlük, kurdeşen ve kaşıntı gibi alerjik reaksiyonlar gelişirse, durumunuz kötüleşirse veya ilacınızı kullandığınız süre içinde iyileşme olmazsa, diğer antibiyotiklerde olduğu gibi uzun süreli kullanım dirençli bakterilerin gelişmesine neden olabilir. Bu nedenle tedavi dönem sonunda yeterli iyileşme görülmezse doktorunuza danışınız. Merkezi sinir sistemi bozukluğu, epilepsi, karaciğer ya da böbrek yetmezliği veya şiddetli su kaybınız varsa, gözünüzün saydam tabakasında yara veya bozukluk varsa, yumuşak kontak lens kullanıyorsanız, kalp hastalığınız varsa, Exocin güneş ışığına karşı hassasiyeti artırabilir. Exocin kullandığınız sırada direkt olarak güneşe maruz kalmaktan kaçınınız. Exocin tedavisi sırasında korneada çökeltiler oluşabilir. Exocin enjeksiyon yoluyla uygulanmamalıdır. Exocin damlanın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Exocin'in yiyecek ve içecekler ile etkileşimi beklenmemektedir. Exocin damlanın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Exocin'in içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın görülen yan etkileri gözde tahriş, gözde rahatsızlık hissi. Sıklık derecesi bilinmeyen yan etkileri bulanık görme, gözyaşında artış, gözün saydam cisminin iltihabı, göz yüzeyinde iltihap, gözde kızarıklık, ışığa karşı duyarlılık, gözde şişme, göz çevresinde şişme, gözde yabancı cisim varmış hissi, göz kuruluğu, gözde ağrı, sersemlik, baş ağrısı, duyu azalması, bulantı, kalp ritminde anormal artış, hayati tehdit edici düzensiz kalp ritmi, kalp ritminde değişiklik. Exocin damla nasıl kullanılır? Exocin'i doktorunuzun size söylediği şekilde kullanınız. Emin değilseniz doktorunuza veya eczacınıza danışınız. İlk iki gün her iki ila dört saatte bir, bir veya iki damla, sonraki günler günde dört kez bir veya iki damla olacak şekilde hasta göze uygulayınız. on günden fazla süren tedavilerde yeniden göz doktorunuza başvurulması gerekir. Exocin uygulamadan önce kontak lenslerinizi çıkarınız. Uygulamadan on beş dakika sonra lenslerinizi tekrar takabilirsiniz. Açıldıktan sonra yirmi beş derecenin altında saklamak koşuluyla on beş gün içerisinde kullanılmalıdır.
Uygulama yolu ve metodu ise ilacınızı kullanmadan önce ellerinizi yıkayınız. Başınızı arkaya doğru eğerek tavana doğru bakınız. Alt göz kapağınızı küçük bir cep oluşacak şekilde yavaşça aşağıya doğru çekiniz. Şişeyi ters çeviriniz ve tedavi gereken gözünüze bir ya da iki damla damlatacak şekilde sıkınız. Alt göz kapağınızı bırakınız ve gözünüzü otuz saniye boyunca kapalı tutunuz. Eğer damlayı gözünüze damlatmayı başaramadıysanız yeniden deneyiniz. Damlalığın ucunu gözünüzün veya başka bir yere değdirmeyiniz. Kullandıktan hemen sonra kapağını sıkıca kapatınız. Ürünü doğru şekilde uygulanması çok önemlidir. Eğer herhangi bir sorununuz varsa doktorunuza veya eczacınıza sorunuz. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı bir yaşın altındaki çocuklarda kullanılmamalıdır. Uzun süreli kullanımın Exocin ile başarılı bir şekilde tedavi edilemeyen yeni bir bakteriyel enfeksiyona yol açabilir. Yaşlılarda kullanımı göze damlatılarak yapılan uygulama ile ilgili olarak yaşlılar ile diğer yaş grupları arasında karşılaştırılmalı çalışma bulunmamaktadır. Exocin damlanın saklanması. Exocin'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. on beş ila yirmi beş derece arasında oda sıcaklığında saklayınız. Açıldıktan sonra yirmi beş derecenin altında saklamak koşuluyla on beş gün içerisinde kullanılmalıdır. Şişe açıldıktan on beş gün sonra artan ilaç atılmalıdır. Güvenlik bandı zarar görmüşse kullanmayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.